Yükleri sırasıyla artı Q, artı iki Q, eksi Q olan eşit ağırlıklı K L M küreleri ağırlığı önemsenmeyen yalıtkan iplerle birbirlerine yeterince uzakta tavana asılıyor. Yalıtkan ayaklı ve yükleri eksi Q olan iletken küreler K L M kürelerinin altına şekildeki gibi konuluyor. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada eşit ağırlıklı dendiği için bir kere burada K L M cisimlerin ağırlıklarını yerin merkezine doğru çiziyorum. G şiddetinde, yine arkadaşlar G şiddetinde, yine aşağı doğru G şiddetinde ağırlıklarımız var. Peki elektriksel kuvvet yönüne baktığımızda elektriksel kuvvet K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunuyor. O zaman baktığımızda birincisinde K Q kare bölü D kare. Yani biz buna F diyelim. Aralarında bir çekim etkisi var ve F şiddetinde. Yine ikinci şekle baktığımızda yükü iki katına çıktığı için bakın aradaki elektriksel kuvvetimiz iki F oldu. Yine buraya baktığımızda bunlar birbirlerini itiyorlar. İttiklerinden dolayı yukarı yönde bir kuvvet uygulamış olacak. O halde her bir durum için e, bir denge, lokal denge yazıyorum. Yani K yukarı çekenleri K'yı aşağı çekenleri eşit, eşitliyorum. Şimdi K için konuştuğumuzda yukarı çeken T K var. Aşağı çeken ise F ile G var. F artı G'ye eşit olmuş oldu. İkinci şekilde de benzer bir durum. Yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitlediğimizde Coulomb kuvveti iki F şiddetinde artı G var ağırlığı. Üçüncüsünde ise bakın F yukarı yönde, yani T M yazarsam M ipindeki gerilme kuvveti G eksi F olmuş oldu. Yani ağırlıktan az olmuş oldu. Bu ağırlıktan fazla, bu da ağırlıktan fazla, hatta daha fazla, bu da ağırlıktan az olduğu için e, oradaki kürelerin demek en büyük kuvvet T L'dedir. Sonra arkadaşlar T K'dadır. En küçük de T M'de olması gerekiyor. Yani cevap L K M şeklinde bir cevap, yani B seçeneği olmalı diyeceğiz. Ortasından bir iple tavana asılan K L mıknatısları şekildeki gibi dengelidir ve herhangi bir etkide kolayca hareket edebilmektedir. Mıknatısların ağırlık merkezleri hareketsiz bobinin merkez ekseni üzerindedir. Buna göre şekildeki düzenekte açık olan S anahtarı kapatıldığında K L mıknatıslarının ilk hareket yönleri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada üreteç şu an devreye akım gönderemiyor. Haliyle bu anahtarı kapattığımızda artı kutuptan çıkan akım şöyle sarım alt tarafından akım girmiş. E, bükülmüş dört parmağımla bu akımın yönünü kavruyorum. Baş parmağımızda arkadaşlar merkezde bunun şu yönde bir manyetik alan oluştuğunu, yani sağa doğru bir manyetik alan oluştuğunu gösteriyor. Manyetik alan N'den S'e doğru olduğu için manyetik alanın yönü, o zaman burası N kutuplu, burası S kutuplu bir elektromıknatıs vazifesi görecek. E, haliyle arkadaşlar N N'i ittiğinden dolayı bu mıknatısı itmesinden dolayı bu mıknatıs sağa doğru hareket edecek. Yine S S'i ittiğinden dolayı da yine diğer taraftaki mıknatıs da sola doğru itmiş olacak. K sola doğru, L de arkadaşlar L'ye baktığımızda L de sağa doğru, sağa doğru. O halde her ikisini sağlayan şık C seçeneğindeki gibi olmalı. Yani cevap C seçeneğidir.
Şekildeki elektrik devresinin K ve L noktaları arasına bağlanan voltmetrenin gösterdiği değer V K L, M ve L noktaları arasına bağlanan voltmetrenin gösterdiği değer de V M L'dir. Voltmetreler özdeş olduğuna göre V K L bölü V M L oranı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar devremize baktığımızda, şimdi devremizde artı kutuptan çıkan akım, ana koldaki akım, hop dirençlerin hepsi seri bağlandığı için e, akım her yerde aynı. Her yerde aynı. O zaman bunlar ard arda bağlandığı için bakın iki R, hop R ve R şeklinde düşünürsek, yani daha düzenli bir şekilde çizmek istediğimde arkadaşlar devreyi, devremizin şu şekilde olması gerekiyor. iki R'miz bu. Sonra R, sonra R şeklinde. E, akım ana koldaki akımla buradaki akımlar eşit. Her bir akım eşit olduğu için buralara I, I, I yazarsam, şimdi ilk olarak K L hangi uçlar arasında bağlanmış bir voltmetre arkadaşlar? K L arasında bağlanmış V K L dediğimiz kısım. O zaman sadece R'nin direncinden geçen e, R'nin gerilimini ölçer. O zaman R'nin gerilimini ölçerken de V K L diyelim. Şöyle şuraya yazalım. I çarpı R, ana koldaki akıma I demiştik. E, o da bir R'lik bir direnç var o kollar arasında, K L arasında. Bir I R'yi ölçtü gerilim olarak. M L'ye baktığımızda arkadaşlar M L arasındaki hop uçlar arasına baktığımızda hem iki R hem de R. Yani şurası olmuş oldu arkadaşlar. Ee, şöyle voltmetremizi buraya bağlamış olduk. V M L dediğimiz. Yani hem iki R'den hem de R'den geçen akımların oluşturduğu bir gerilim olmuş oluyor burada. Yani o zaman I R bu, iki I R de bu. Yani I R artı iki I R dediğimizde üç I R'lik bir gerilim M L'den elde etmiş olduk. O zaman birin üçe oranı bir bölü üç voltmetrelerin gösterdiği gerilimler oranıdır. Cevabımız B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Elektrik yüklü özdeş K L elektroskoplarının topuzları iletken bir telle bağlanıp elektriksel denge sağlanıncaya kadar bekleniyor. Buna göre K L elektroskoplarının yapraklarının hareketleriyle ilgili yargılarından hangileri meydana gelebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki tane elektroskopumuzun özdeş olduğu söylenmiş ve yüklü olduğundan belirtiliyor. Yani nötr değilmiş, yaprakları açık şu an. E, şu an bunların hangi işaretle yüklü olduğunu bilmiyoruz. K ve L diyelim ve iletken bir telle şöyle anahtar koyup bağlantısını sağlayalım. Şimdi buna göre bir, K'nın yaprakları arasında açı artarken L'nin azalır. Şimdi şöyle olsa arkadaşlar, bu artı Q yüklü olsa, bu da artı üç Q yüklü olsa, bunları birbirine dokundurduğumuzda artı iki Q artı iki Q şeklinde özdeş oldukları için paylaşacaklar. Bunun yükü artarken yapraklar arasındaki açı artmış, bunun da yükü azalırken yapraklar arasındaki açı azalmış olacak. Yani K'nın açısı artarken L'nin azalır bilgisi olabilir, gelebilir.
iki. Her ikisinde yapraklar arasındaki açı değişmez. Bunun yükü artı Q, bunun da yükü artı Q olursa e, ne oldu? Dokunduktan sonra aynı yükleri tekrar paylaşmış oldular. Yani aynı yükleri olduğu için yüklerinin miktarları değişmedi, işareti de değişmedi. Demek ki e, her ikisinin yaprakları arasındaki açıda bir değişme olmaz. üç. K'nın yaprakları arasındaki açı artarken L'nin x'i değişmez. K'nın yaprakları arasındaki açının artması için L'den arkadaşlar ne alması lazım? Yük alması lazım. Ondan dolayı da K'nın değişmiyorsa yapraklar arasındaki açı, e, pardon L'nin değişmiyorsa demek ki K'nın da arkadaşlar yapraklar arasındaki açının değişmemesi gerekecek. Yani birisi değişirken diğerinin değişmemesi, onun da yükünün değişmemesi anlamına gelir. Demek ki arkadaşlar üçüncü yargımız meydana gelemez. Yani bir ve iki doğru cevap B seçeneği olmalı deriz. Gel. Her birinin direnci bir ohm olan yedi direnç şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre K ve L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Devreye baktığımızda üst tarafta bir bir iki ohmluk bir direncimiz var. Üst kol arkadaşlar iki ohmluk bir direnç. Orta kola baktığımızda bir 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 dediğimizde seri olduğundan dolayı üç ohmluk bir direncimiz söz konusu. Buraya da üç yazalım. Yine burası da iki ohmluk bir direnç olduğu için buraya da arkadaşlar üç ohm dediğimizde, pardon iki ohm dediğimizde K L arasındaki eşdeğer direncimiz bunların hepsi paralel olduğundan dolayı bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir yani bir bölü iki artı bir bölü R iki bir bölü iki artı bir bölü R üç yani bir bölü üç dediğimizde bunların hepsi paralel olduğundan dolayı ortak paydaları arkadaşlar altı olduğu için üç ile üç ile iki ile genişlettiğimde üç, üç daha altı, iki daha sekiz. sekiz bölü hop altı olmuş oldu. bir bölü R eş yani dört bölü üçe eşitse ters çevirirsem R eşi çektiğimizde R eşimiz üç bölü dört ohm şiddetinde çıkar. Bize eşdeğer direncin kaç ohm olduğu sorulduğu için cevap C seçeneği doğrudur deriz. Özdeş lambalardan oluşan şekildeki elektrik devresinde S anahtarı kapatılırsa en çok kaç lamba ışık verebilir şeklinde sorulmuş. Devremize baktığımız arkadaşlar S anahtarını kapattığımızda üreticimizi kullanmış oluyoruz. Noktalama kuralı veya kavşak kuralı olarak da ifade edilen bir kuralımız var. O da şu: burası eksi ise şuraya eksi kavşak, buraya da eksi kavşak, buraya da eksi kavşak. Yine eksi, eksi. Çünkü arada e, herhangi bir elektrikli aletimiz yok şu tel üzerinde. O burası eksi ise yine buraya da eksi kavşak, yine buraya da eksi. Burası da arkadaşlar eksi, eksi, eksi dediğimizde aynı kavşak noktalar arasında kalan lambalar kısa devre olur. Hop bu gitti, eksi eksi arasında kaldı. Bu da gitti, eksi eksi arasında kaldı. Bu da gitti, eksi eksi arası, bu da gitti, eksi eksi, burası, bu da gitti. Şimdi buna baktığımızda artı eksi arasında kalmış tek yanan lambamız, buradaki lambamız sadece bir lamba ışık verebilir. Yani cevabımız A seçeneği doğrudur deriz.
Elektrik faturalarında evde bir fatura dönemi içinde tüketilen elektrik enerjisine ilişkin gösterdiği sayının birimi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz faturayı öderken elektrik enerjisine, kullandığımız elektrik enerjisine karşılık gelen bir miktarda para ödemiş oluyoruz. Ve elektrik enerjisi bulunurken elektriksel güç iş bölü zaman veya enerji bölü zaman mantığıyla bulunduğu için burada güç çarpı zaman enerji eşit. Yani güç çarpı zaman arkadaşlar enerji olmuş olacak T. E peki gücümüzü watt cinsinden düşünürsek watt çarpı saniye olarak da ifade edebiliriz. Ama kilowatt cinsinden düşündüğümüzde kilowatt saat cinsinden de ifade edebiliriz. Yani demek ki burada arkadaşlar saat cinsinden e, hesaplamalar yapıldığı için haliyle kilowatt saat cinsinden bir elektrik enerjisine fatura ödemiş oluyoruz. Yani cevabımız D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekildeki özdeş K L M lambalarından oluşan elektrik devresinde S bir, S iki, S üç anahtarları açıktır. Buna göre S bir, S iki, S üç anahtarlarından hangileri kapatılırsa lambaların üçü de ışık verir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üçünün de ışık vermesini istiyoruz. O zaman artı kutuptan çıktık. Hop bunun üzerinden şuraya geldik. Telin üzerinden geçerek. Şimdi bu anahtarı kapatırsak hepsi kısa devre olur. Bunun bir kere açık kalması lazım. Kesinlikle kapatmamamız lazım. Tamam, bunun üzerinden akım geçti. Bu lambamız yandı. Buraya geldikten sonra S ikiyi kapatırsak o zaman üst taraf kısa devre olur. Yani bu yanmaz. O zaman demek ki bunun da açık kalması gerekiyor. Bunu da açık tutacağız. Hop bunun üzerinden akım geçecek. Akım geçip yoluna devam edebilmesi için S üçü bir kere kesinlikle kapatmamız lazım. S üçü kapattıktan sonra M'nin üzerinden geçip devre tamamlandı mı? Evet. Doğru akım devresi zaten bir döngü devresidir. Artı kutuptan çıkan akım hop eksiye doğru dolanır. Giren akım çıkan akım birbirlerine eşittir ve bu pil bitene kadar bu devam eder. Yani demek ki S'nin kapalı, S üçün kapalı, S bir ve S ikinin kesinlikle açık kalması gerekiyor. O zaman her üçünün de e, ışık vermesi için kapatılması gereken lamba arkadaşlar hangisi e, anahtar hangisi oldu? Yalnız S üç e, anahtarı olmuş oldu. Cevabımız C seçeneği doğru oldu diyeceğiz. Elektrik yükü eksi Q olan şekildeki elektroskopun yaprakları açıktır. Eksi Q ise arkadaşlar eksi yüklü ise tabii her tarafı eksi yüklü, yüklü olmuş oluyor. Sonuçta iletken yapıda yükler sadece bir yerde durmazlar. Her tarafta eksi olduğunu düşünün. Şimdi yapraklardaki eksiler de birbirine itince yapraklar biraz açık olmuş oluyor. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa elektroskopun yaprakları tamamen kapanır. Tamamen. A. Elektroskopun topuzuna eksi Q yüklü iletken bir küre yaklaştırmak. Eksiyi yaklaştırırsak topuzdaki eksileri yaprağa iter. Yapraklardaki eksiler birbirine daha çok ittiğinden dolayı yapraklar daha çok açılır. O halde tamamen kapanmasını istiyoruz. Bu olmaz.
Elektroskopun topuzuna nötr iletken bir küreyi dokundurmak. Nötr bir küreyi dokundurduğumuzda yükünün belli bir kısmını ona da verecek. Yani yüklüğü kapasitelerle orantılı bir şekilde paylaşmış oluyorlar. Yine hala bunun eksi yükü olmuş oluyor. O zaman hala yapraklar arasındaki açıklık oluşmuş oluyor. Yani tamamen kapanma gerçekleşmez. Elektroskopun topuzuna eksi iki Q yüklü iletken bir küreyi yaklaştırmak. Eksi iki Q yaklaştırdığımızda eksi eksi iteceğinden dolayı yapraklarda eksiler çoğalacağı için yapraklar daha da çok açılmış oluyor. Olmaz, tamamen kapanmadı. Elektroskopun topuzuna eksi yüklü iletken bir küreyi dokundurmak. E, dokundurduğumuzda ne olacak? Eksi toplam yükümüz eksi iki Q oldu. Paylaşacağız sonuçta kapasitelerimizi orantılı bir şekilde. Yani bunun yine eksi yükü olduğu için yapraklarında mutlaka eksi olmasından dolayı yapraklar açık kalmış olacak. Ama elektroskopun topuzuna artı yüklü bir iletken küreyi dokundurursak toplam yükümüz sıfır. Yani nötrleniyoruz. O halde nötr olan elektroskopun yaprakları tamamen kapanır. Doğru cevabımız da E seçeneği olur deriz. Özdeş K L M N lambalarıyla kurulan şekildeki devrede S anahtarı açıkken L M N lambaları ışık veriyor. S anahtarı kapatılırsa L M N lambalarından hangilerinin parlaklığı artar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda ana koldan çıkan akım buraya açık olduğu için bu yanmayacak. L'nin üzerinden geçtikten sonra iki paralel kol var. Yani devrenin şu. L ana kolda, sonra paralel kollarda M ile N var. Ve bunlar tabii toplamda gerilimi paylaşacaklar. O zaman ben de buradaki gerilimleri paylaştırayım. E, lambaların parlaklıkları güçleriyle orantılı olduğu için ona göre bir yorum yapmış olacağım. L bu, M bu, N de bu. O halde e, buradan I akımı geçerse buradan da I akımı ana kolda o zaman iki tane I akımı geçmiş oluyor. E, demek ki e, bu bir gerilim kullanırsa bunlar bu iki gerilim kullanacak. O zaman ben bunu üçe böleceğim ki üçte birini bu kullanacak. V bölü üç. Burası iki V bölü üç olmuş oldu. Yani toplamı V gerilimini vermiş oldu. Şimdi ikinci duruma bakalım. Anahtarı kapatıyoruz. Ne oluyor? Burası R, R, R bölü iki. Burası R, R, R bölü iki olduğu için gerilimi eşit miktarda paylaştıracağım. Yani burası V bölü iki her ikisi. Burası da V bölü iki her ikisi oldu. Yani son durumda bütün lambaların parlak gerilimleri V bölü iki şiddetinde oldu. Şimdi lambaların güçleri parlaklıklarıyla doğru orantılı. Daha doğrusu lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. Gücü de üç farklı yolla buluyoruz. V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R yardımıyla buluyoruz. Şimdi gerilimleri buldum. E, dirençleri de zaten özdeş lambalar olduğu için gerilimlerini de biliyorum. Yani üçüncü ifadeden yararlanıp bulacağım. Sadece gerilimlerine bakmam yeterli. Dirençleri değişmiyor çünkü. Devremizin ilk pozisyonu bu. bir. Son durumu da bu. iki. birden ikiye geçiş yapalım.
Hangisinin parlaklıkları artar diye sorulmuş. L'nin parlaklığı iki V bölü üç iken V bölü ikiye indiği için azaldı. L'nin azalır. M'ye baktığımızda V bölü üç iken V bölü iki olduğu için arttı. M artar. N'nin V bölü üç iken sonra V bölü iki olduğu için N'nin de arttı. M ve N'nin ikisi arkadaşlar arttığı için parlaklığı artan D seçeneğindeki cevabımız doğrudur diyeceğiz.